Evet. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün arkadaşın yanına gidiyoruz. Motorumuz ısındı. 4-5 dakika rölantide çalıştırdık. Arkadaşım Voge 525 DSX olan modeli var. Onunla birlikte sakin bir yerlere gideceğiz. Arka çantama termosta çay aldım. Karton bardak aldım. Deniz kenarına sahile gidip hem biraz sohbet muhabbet hem de biraz arkadaşın motoru ısınması için birkaç çalışma yapacağız. Kısa kesitler halinde video çekeceğim. Hafta sonu bugün. Bugün de böyle bir video olsun. Evet arkadaşlar, buluştuk.
Aslında ayağımda çok sıkıntı değil de şeyden ya.
Yeter abi, o kadar değmesi de yeter.
Ağırlık yapıyorum. Ben de ondan zorlanıyorum.
Tamam.
Yoksa ne ya, çok bu kadar atamıyorum ya.
Tamam. Yavaş yavaş gideriz.
Ayağımda iyi ya.
Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Voge 525 DSX. Bence çok yakışıklı motor, güzel motor. Evet, Birol abi basıyor. Aynadan baktığım zaman da önden bayağı heybetli olaraktan gözüküyor. Üçüncü vites. Kaçıncı vitestesin? İkiye al, iki. Bas.
Evet, ufak oynamalar oluyor böyle. İstanbul'un içerisinde mis gibi köy havası. İnekler de başıboş. Ön camı yukarı aldım. Ön camı yukarı aldıktan sonra biraz ses yapmaya başladı. Onu biraz aşağı indirmek gerekiyor. Ama yukarı aldıktan sonra kafama rüzgar patlamıyor en azından. Denizin muhteşemliği. Şöyle ne zaman gelsem maşallah hep dolu. Arka çantamızda termosumuz var. Biraz çay keyfi yapalım. Aileleri de rahatsız etmeyecek şekilde. Önceden ne güzeldi burası benim çocukluğumda. Kumsal sahili vardı. Plajı vardı. Şimdi ne hallere gelmiş.
PS2 mi?
Aynen.
Nasıl duruyor benim kask?
Şu an kameradasın.
<laughs> Benim kask nasıl duruyor?
Ne söylemek istersin? Motorla ilgili düşüncelerini söylesene.
Motor çok güzel ama hakkını verebilene ben veremiyorum.
<laughs> Yakışıklı motor ama ya.
Yüksek. Ya yok, motor güzel ama bu fiyatlara bence alabileceğin en güzel motor yani.
Aynen öyle. Senin kask güzel ama.
Biraz He?
Kask güzel.
Değil mi?
Scorpion güzel.
Motomax'tan aldım ben, gittim Kadıköy'de.
Değil mi? Ne kadar verdiydin ona?
He?
Kaç para vermiştin?
18.950.
Ama İyi de para vermişsin.
Ha, iyi para. Ama bak işte aparat aparat böyle çıkarıp takıyorsun böyle section.
Tabii işte.
Yani burayı delmene bilmem şey yapmana gerek yok ama bizim öyle şeylerle işimiz yok. Evet.
<laughs> Hadi. Yavaş yavaş çıkalım arkadaşlar şöyle. Güzelce çayımızı içtik. Sohbetimizi yaptık.
Giriyoruz. Giriyoruz gitmeye. Öyle girebilirsin ya.
Evet arkadaşlar, köy yollarından devam ediyoruz. Ağaçlı köyünden sonra İhsaniye köyüne doğru gidiyoruz. Orada da bir kahveye girer, bir çay mı içeriz, yine sohbet. Orada da arkadaşlarımız var zaten. Burası da çok keyiflidir. Birol abim arkada. Vahşi Batı mı? Vahşi Batı mı ne bir film vardı ya Cem Yılmaz'ın oynadığı. Buralarda çekilmişti. Hatta setten birisi atla bu gölete düşmüştü. Vefat etmişti. Eğlenmeyi bilen insanları çok seviyorum. Yani. Ne güzel insanlar. Geliyorlar. Sandalyesini, semaverini alıp. Birol abi nerede? Ha, geliyor. Birol abi motoru boyundan mütevellit biraz zorlanıyor. Ya aslında kullanır ama yani soğudu motordan. Tekrardan o da Bosch'un 525 R olan modelini, naked modelini alacak. Bu motoru yine bir arkadaşımıza satacak. Bu arada eğer ilgilenen olursa motor şu anda onun kullandığı motor yani 500 kilometreydi. Bugün ortalama bir 70-80 kilometre falan yol yaparız. 100 kilometre, 600-650 kilometrede falan olacak. Yani rodajı dahi tamamlanmadı. Hiçbir şekilde hor kullanamadı. Sadece olduğu yerde iki kere düşürdü. Çok ufak tefek hiç sorun olacak kısımlarında bir hasar yok. Sağında solunda koruma takozları olduğu için ufak tefek bu elciklerde falan biraz çizik var. Kırılma falan hiçbir şey yok ama. Eğer ilgilenen olursa arkadaşlar 385 bin liraya verecek. Arkasında yanlış hatırlamıyorsam 6500 liraya aldığı çanta da var.
Konfor seri aldı. O da var. Hepsiyle birlikte 385 bin liraya bırakacak. Şu anda 400, yanlış hatırlamıyorsam herhalde 400 kişilere 430 binlerde falan. Eğer düşünen olursa 385 diyor ama yani o 5 ile kırdınız 380, onun aşağısına olmaz. Büyük ihtimalle. Düşünen olursa aşağıda yorumlara yazabilir. Evet, köyümüze geldik. Akpınar köyümüze. Sol tarafımız mezarlık. Bu yolu hiç bırakmadığımız zaman da sahile iniyoruz. Arif Ağa'nın çiftliği. Vay vay vay. Tam diyecektim. Çocukları kırmadık. Köy meydanına geldik. Evet arkadaşlar. Sohbetimizi yaptık. Kahvede oturduk. Çayımızı içtik. Hava çok güzel değil mi? Aynen. Tam motorla gezmelik bir hava. Rüzgar yok. Çok sıcak değil. Soğuk zaten değil. Evet. Şu motorun en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi şu marş alma olayı. Budur yani. Sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
Ben ikindiyi kılmayı unuttum lan.
He?
İkindiyi kılmayı unuttum. Abdestim de var ha. Saat kaç acaba? Cami şurada da.
Cami şurada. Saat 7:50. 6. Çok gitmiyor o kadar.
Kanka.
Hız kötü.
Çok az zaman var. Ben orada hemen bir kılayım onu ya.
Tamam. İkindi namazını kılalım. Cami de burada.
Şurada durmuşken motordaki olan yatma sonucundaki olan hasarları göstereyim. Hiç kale alınacak bir şeyler değil ama şuradaki koruma demiri, şuradaki elcikte ufak bir çizik gibi bir şey. Ön camın şurasında az bir şey. Yani hiç önemli olacak bir durumlar değil. Yine bu koruma aynı şekilde. Şu arka basamakta az bir ufak bir çizik. Başka bakıyorum. Yine buradaki koruma da. Yani korumalar görevini çok güzel bir şekilde yapmış. Motor şu an kaç kilometrede bir bakalım. Motor şu anda 635 kilometrede. Gittik gelene kadar 700 kilometre falan olmuş olacak.
Onu başka zaman kullanırız, tamam mı? Şimdi bir ikna etsin. Abi motorunuz çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Daha sıfır. Bas marşa bir sesini dinleyelim.
He?
Bas marşa sesini dinleyelim.
Öbür tarafa geç.
Ses buradan.
Ha, egzozdan.
Tabii. Sesi de çok güzel. Çok güzel sesi de var.
Nerede güzel? Seninkinin sesinin yanında ses midir?
Güzel güzel. Yolumuza çıkalım. Bismillah. Ayaklı açık unutunca manevra kabiliyeti çok güzel. VFR'nin. Çok güzel yatırabiliyorsunuz. Aman aman dikkat. İnterkomumuzu da açalım.
Güneş batıyor. Şehir içerisinde de çok korkacağım kadar bir durum yaşamadım çok şükür. Yoğun trafiğe de girdim. Tabii 250 RR'la rahat ettiğim kadar rahat olamıyorum. Şu an için bu motorla alakalı olumsuz hiçbir şeyim yok. Aksine kullandıkça daha da aşık oluyorum. Yani muhtemelen bu motorun üretiminin neden olmadığını da anlamış değilim aslında. Keşke üretimi devam etse de son kasasını maddi durumlarımız el verdiği zaman alabilsek. Yani bu motoru sıfır olarak alıp kullanmayı çok isterdim. Bir videomda motorla ilgili son haddim, yani hayalimdeki son durumdaki alacağım motorun bu KTM'in 1290 S Adventure olan bir modeli vardı. Onu söylüyordum ama KTM ile ilgili düşüncelerim biraz değişti açıkçası. Yani şu an için KTM'den daha başka olaraktan BMW 1000XR olan modeli çok hoşuma gitmeye başladı. Bunu aldığım yerde vardı. Orada biraz inceleme fırsatım oldu. Kullanma değil, sadece gözle. Gözle inceleme durumum oldu. Az önce tilki vardı. Tilkiyi kameraya yansıdığımı bilmiyorum ama arkada Birol abiye gösterdim, o da görebildiyse. Konu değişti. Dediğim gibi gözle onu inceledim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ama bundan sonraki motor hayatımı Honda'yla da devam edebilirim. Aslında ilanlarda var. Bunun yine aynı 2017 ya da 2018 model. Yine bu kasa. Daha 9000 kilometrede var. Yanlış hatırlamıyorsam 540 mı 550 bin lira mı ne fiyatlarında. Yani o da 9000 kilometrede, o da sıfıra yakın sayılabilecek bir motor. Belki öyle bir şey bulup değiştirebilirim ama bu motorla ilgili kilometreden yana hiçbir korkum yok. Zaten şu anda kilometresi 46.721 kilometre. 45.000'de aldım. Yine aşağı yukarı 1200 kilometreye yakın yol yapmışım. Bakımını yaptırdığım usta da, bunu eksper için götürdüğüm usta da bu motorların hiçbir şeyini yapmayıp da sadece yağını suyunu kontrol ederekten, düzenli bir şekilde değiştirerekten yani 150-200 bin kilometrelere kadar anahtar vurmazsın. Yani kısacası bu motoru öldüremezsin dediler hepsi. Hissiyatım da aynı şekilde o yönde zaten.
Dediğim gibi motorun o çalışma ritmi derler yani. O kadar güzel ki. Yani ben sağlıklıyım diyor. Yani onu hissettiriyor bana. Yani bu motor şu an için ve daha sonrası için de muhtemelen bütün ihtiyaçlarımı karşılayacak durumda. Kışa girerken motorcum, motor ustam, abi kışa girerken bana motoru bir hafta 10 gün kadar bırak. Showroom'dan çıkmış gibi ben bunu yaparım dedi. İşte ufak tefek vida yerlerinde, metal kısımlarında oksitlenmeler vardı. Onların hepsini ben parlatırım dedi. Onu düşünüyorum açıkçası. Yağ bakımını da zaten çok fazla kilometreler yapmadan yağ bakımlarını da eksik etmem. Motorun 2 gün önce dediğim gibi yağ filtresi, yağ, ön balatalar, arka balata, hava filtresi, bunların hepsini değiştirdik. Orijinal parçaları kullandık hepsinde de. Yani bir şey fark etti mi derseniz çok da bir şey fark etmedim. Muhtemelen önceki bakımı da yeni yapılmıştı. Zaten aldığım kişi bakımını yeni yaptığını söyledi ama ben yine de çok fazla güvenmediğim için demeyeyim ama içimin rahat etmediği için tekrardan 46 binde, 46 bin küsurda bakımını yaptım. Söylediğim bakımları. Motorda çok fazla fren kullanan birisi değilim. Bu sebepten balataların uzun gideceğini düşünüyorum. Yağ bakımı olarak da 6000 kilometre diyorlar ama ben 5000 kilometrede yağını yenilerim. Yani çok bir ücret tutan bir şey değil sonuçta. Yani 10.000'de yapanlar da var bu motora bakımı. Ama uzun kullanımda sorunsuzluk açısından ya çok da sorun edilecek bir şey değil. Yakıt konusunda detaylı bir yakıt sarfiyatı videosu çekeceğim. Büyük ihtimalle yine Kırklareli'ne giderken detaylı bir şekilde yakıt videosu çekeceğim. Şu şekilde giderken yani çok sakin kullanımda ne kadar tüketti, çok performanslı kullanımda ne kadar fark etti. İki aşamalı olarak da bir yakıt videosu çekeceğim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz yani bunlarda en çok korkulan şeyin yakıt olduğu söyleniyor ama bana ilk izlenimim nedir diye sorarsanız yakıtla ilgili çok fazla bir korkulacak kadar bir şey olmadığını düşünüyorum. Şuradan Trip A.
Dün yakıtı full dedim. Yakıtı full dedikten sonra 80. kilometreye geldik şu anda. Onu da zaten bugün yaptık. Ortalama yakıtımız şu anda ne gösteriyor söylüyorum hemen. Ortalama yakıtımız şu an 6.3 gösteriyor. Yani şehir içi olarak da yaptık bunu da. Evet, Birol abimiz bizi sağdan solladı. Bir de biz yapıştıralım bakalım. Buraya geldik arkadaşlar. Bu da anlık bir hızlanma oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü gezimizi bitirmiş durumdayız. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz şeyleri yorumlar kısmında belirtirseniz cevaplamaktan mutluluk duyarım. Güveniyorum. Keyiflerinizi arkadaşlar.